Birazcık şöyle. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ay dayı sen kimsin? <laughs> Garip garip bana bakıyor. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Büşra Yılmaz'ın Ankara... Ay dur oğlum. Herkese merhaba. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nur. Bugün sizlerle birlikte Büşra Yılmaz'ın iki Kasım Ankara Kitap imzasına gidiyoruz. Böyle. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nur. Bugün sizlerle birlikte iki Kasım Büşra Yılmaz Ankara imzasına gidiyoruz. Ve siz de bizle geliyorsunuz. Geldik Girenze. Bakın Büşra burada. Çok tatlı. Şöyle geldik. Çok sıra var. Bekliyoruz. Ve biz kaçta geldik? Saat kaç? Saat altı. Biz üç saat dışarıda oyalandık. Zaten üçte gelmiştik. üç saatte dışarıda oyalandık. Hala çok sıra var. Şöyle size göstereyim. Böyle bekliyoruz. Medine dilencisi. Hilal. Hilal. Bekliyoruz. Şimdi ben oturdum. Hilal ayakta. Böyle. Ama yine de ilerledik. Şöyle çok az kişi. Yani bir yirmi kişi falan var herhalde. Şurada Büşra'da. Son on on beş kişi kaldı artık. Bitsin şu sıra. Kafayı yiyeceğim yeter.
İmzaya girmeyin. İçeride takılabilirsiniz.
Sonunda gelsin. Aşkım merhaba. Bir saniye şunu hemen şuraya koyacağım.
Tabii.
Ay elim titredi bir saniye. <laughs> Çok heyecanlıyım. Tamam.
O zaman böyle gelecek, dur.
Ay dikkat et. Ne olur sen kal.
İyi.
Çok heyecanlıyım. Hoş bulduk.
Ne haber?
İyiyim. Biz seninle tanışıyoruz.
Bir tanıdık geldim zaten, onu soracağım.
Instagram hesabım var. Dün bir şeyler paylaşmıştım. YouTube videosu çekeceğim demiştim.
Evet, tamam, Nur, Nur Books, Nur Books bir şey.
Evet, Nur ben. Tamam mı? Şimdi evet Nur Book'lar.
Hah.
Aşkım şimdi şunlar kendi kitapları.
Şunlar.
Evet. Bunlar çekiliş kitaplarımız, evet.
Bunlar senin kitapların. Tamam.
Şöyle hemen sesimiz Bookshelf.
Nur Books, Bookshelf miydi? Bookshelf, tamam.
Evet.
Bookshelf.
Direkt Nur'a diye imzalıyorum bunları değil mi?
Evet, lütfen. Nasılsın?
Ben iyiyim aşkım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne olur bu da bu kadar arada şey zaman olmasın. Çok heyecanlıyım, ellerim titriyor.
Ya ben bugünden sonra şeyi fark ettim. Yok, ben ara vermeyeceğim bir daha.
Evet. Ben seni ilk okuduğumda dört M bir K okumuştum.
Hı hı.
E, altıncı sınıfa gidiyordum. Ortaokuldaydım. Bu yaz üniversiteyi bitirdim ben.
Ya kız az önce on yaşında kız olan bir okurum geldi.
Herkes çok büyümüş.
on yaşında okur şey kızı var. Ona kozmos aldı, kendi vefa imzalattı. O kadar duygulandım ki yani on yıldır benle olmak, birlikte olmak. Ya bu çok başka bir şey.
Evet.
Ben gerçekten hani artık şeye emin oldum. Okur yazar ilişkisi yok aramızda.
Şimdi tamam.
Benimle okurların arasında.
Hemen sana birkaç sorumuz vardı.
Tabii aşkım.
<laughs> Bir saniye, çok heyecanlı. Ee, senin favori kitabın ve favori, favori karakterin hangisi? Ay çok heyecanlıyım, o yüzden konuşamıyorum.
Kendi kurgularımdan mı?
Evet. Ben bundan şimdi
Eee, yazmaktan en keyif aldığım karakter aslında Özgür ama favori karakter dersen ben Berke. Vefa serisinde.
Tamam. Bir de Kozmos'un bölümleri arasında ne kadar süre uzuyor?
Haftaya üç çıkıyor.
Evet, onu biliyorum.
Ee, Aralık ortasında İstanbul T İ A P zamanında da dört çıkacak. Ve artık kutulu çıkaracağız. Başımın etini...
Kutulu mu?
Evet, şu kartlar yüzünden o kadar başımın eti yendi ki al sana bir tane vereyim.
Bende var. Yer geldi.
Var mı?
Var, verdim. O yüzden çok mutluyum. <laughs> Evet.
Kıskanılıyorsun Nur. Herkes o P R kutuları yüzünden var ya bana neler neler.
Evet, çok güzel ve çok kalitelerdi kartlar.
Bu sefer biraz daha farklı.
Konuşamıyorum. Bunlar çekiliş kitapları da küçük bir not yazar mısın? Daha kim kazandı belli değil de. İsim yok yani. Sen sadece imzayla küçük bir not.
Hmm. Tamam, şu imzayı alayım.
Bir de iki bin yirmi altı yılında <coughs> e, Kozmos'u hani bir izler miyiz ya da bunun hakkında bir haber alır mıyız? Birazcık spoiler lütfen. Çok istiyorum ben.
sekiz kitap bittikten sonra öyle bir haber duyulabilir. Ama önce kitapları bitirmem lazım.
Lütfen. Ay, evet, ne olur. Tamam. Heh, yazdığın eserler arasında seni en çok zorlayan kitap ve karakterin hangisiydi peki?
<laughs> Son kitapta beni dokuzuncu bölüm yazarken aşırı sarstı.
Daha okuyamadım.
Sebebi de aslında Vefa serisinde çok fazla acı ya da çok fazla uç noktada acı diyeyim var.
Hı hı.
İlk defa çok gerçek bir acı yaşadılar, tamam mı? <clears throat> Aslında diğer yaşadıkları şeyle kıyasla daha düşük bir şey gibi gözüküyor ama o kadar gerçek ve hepimizin yaşadığı bir şey ki onları öyle bir öyle sade bir acıyla bu kadar, e, nasıl söyleyeyim ya, yazmak beni çok etkiledi. Ya çünkü onları normal görmek istediğimi fark ettim.
Daha okuyamadım. Okurken tepki videosu çekeceğim ben.
dokuzuncu bölüm bak yedi, sekiz, dokuz.
Tamam. Tamam. Ben ilk okuduğumda iki bin yirmi birde okumuştum.
Ama yedi, dokuz. Hı hı.
Ee, Ölüme Fısıldayan Adam'ın ilk iki kitabını. Ee, yani iki bin yirmi birde okumuştum. O yüzden hani tekrardan bir okuyayım. Ondan sonra üçüncü kitabı geçeyim dedim.
Hı hı.
Ee, <laughs> bir de ay çok heyecanlıyım. Ee, sineroman tarzında üzerinde çalıştığım bir şey var mı bizi heyecanlandıracak?
Üç tane daha sineroman kurgusu kenarda var. Kozmos bittikten sonra aslında şöyle bir tanesi onunla aynı evrende.
Bunlarla bağlantılı mı?
Diğeri farklı. Aslında evrenler aynı, bir iki karakter ortak ama aslında kurgular her şey çok farklı. Yani öyle bir evren kurguladım diyeyim.
Tamam. Bir de bir sonraki kitapların için bir Ankara lansmanı falan bir şey olur mu? Ne olur olsun ya.
Şu imza turnesi sonrasında yapabilirim.
Evet lütfen.
Yapabilirim. Bir de lansman turnesine çıkarız.
Tamam. Bir de senin şey için yapmıştım bir saniye. Ben bunu yapmıştım. Sen aylar sonra bunu görüp story atmıştım. Ben bunu ilk okuduğum zaman iki bin yirmi bir yılında yapmıştım.
Ay çok güzel. Hı hı. Ay çok güzel.
Evet bunu yapmıştım. Bunu, bunun kenarını saklayayım zaten lütfen.
Bu senin bebeğin.
Teşekkür ederim. Daha bir sürü sorum vardı ama hepsini unuttum.
Ben şey...
Bir de çok bekleyen var ya. O yüzden daha fazla şey yapmak istemedim.
Biz konuşuruz yine sen takipleşmiyor muyuz zaten?
Olur ben evet. Yok takipleşmiyoruz.
Tamam süper.
Ben seni ediyorum, sen hiç beni etmiyorsun.
Ederim ben seni hatırlat geri takip atacağım sana, olur mu?
Tamam. Tamam. Her yerden seni de arayacağım. Bol bol video atacağım sana.
Efendim? Ya kurban olurum. <laughs> Ay ağlayacağım şimdi, teşekkür ederim.
Yorulmuşsundur biliyorum. O yüzden seni çok tutmak istemiyorum.
Olsun herkes.
Yeniden bir saniye. Tamam. Aşkım görüşürüz. Arayı çok açma.